Arkadaşlar bugün Vural Üzül abim ben versus Terbiyesiz R H ile Fatih ama Koray olanla versus atacağız.
Aa, şeye Kore'ye.
Dur geride dur, geride dur.
Oğlum o.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Sağda sol.
Canım yok.
Sıkın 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 sıkın, hayır.
Sıkıntı yok. Nerede o mobil oyuncu?
Sağda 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 sağda.
yirmi sekiz parmak jiroskop. Rahat ol lan!
Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. <laughs> Abi niye gülüyorsunuz ya, bir şey yapmıyorum ama.
Tamam tamam sus sus.
Arkadaşlar zorla çekti.
Abi hani böyle zorla getirmişim gibi olmasın ha. Hani gülün de.
Tamam sen kardeşim bakarız.
Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar bugün Vural Üzül abim ben versus Terbiyesiz R H ile Fatih ama Koray olanla versus atacağız. Siz bu dediklerimden bir şey anladınız mı? Anlamadınız muhtemelen. Niye gülüyorsunuz abi? Bir şey anlatıyorum.
Ya oğlum sen nasıl, ben seni YouTuber yapanı var ya ben.
Videoyu like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şöyle bildirimleri de tümünü alırsanız. He? Tamam, hızlı bir şekilde videoya geçelim.
Ne oynuyoruz? M dört mü?
Aynen M dört abi.
Tamam.
Ya işte abi eskiler yenilere karşı.
Hayda.
Sensin lan yeni.
Biraz küçüksün de sen gel.
<laughs>
<laughs> Şimdi gelin inşallah abi, adios abi biraz kötü oyna da hani şey olsun. Tamam.
Tamam.
Tamam. Sol bir sol bir abi.
Ne oluyor lan?
Baba baba. Burada burada ay.
Canım yok CarL.
Tamam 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 gel. Karıl karıl koşuyor karıl.
Ay onu da canım, onu da.
Ah be.
Yat aşağı.
Oy.
Nerede o mobil oyuncu?
Sağda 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 sağda.
yirmi sekiz parmak jiroskop.
Buradayım abi.
Canı yok.
Canı bir, canı bir.
Of.
Ay.
Vurdum lan, nasıl canı bir?
Ay. Ay. O ne öyle?
İki S attım ben ona.
O ne öyle? Abi önüm. Önüm var.
Ben bir rush yedim gibi.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oy, ikisi birden ortaya aldılar çapraz ateş.
Helal.
Oy, ikisi birden ortaya aldılar çapraz ateş.
Helal.
Sıkıntı yok.
Ay, canı bir, canı bir.
Rahat ol, rahat ol, rahat ol, rahat.
Helal CarL.
Lan!
Aldım.
Nice.
<laughs>
İşte terbiyesiz Reha.
Beraber oynarsak alırız ya. Önümde biri.
Bir üçüncü şahıs diyorum gibi hissediyorum. Yo.
Headshot dedi. Headshot.
Yedi bende.
Ön, önün, önün.
Oy!
Oy! O ne?
Vurdum vurdum vurdum. Canı yok, canı yok, canı yok.
Tamam ben feedliyorum bayağı, haberin olsun mu?
Ee, abi abi piklememen lazım. Vural abim oyuncu arkadaşlar.
İçimden geçiyor Koray.
Hayır hayır öyle olmaması lazım. Abi oynaman lazım.
Kardeşim deneyeceğim.
Deneyeceğim mi? Tamam tamam beyler. Abi. Sahip.
Koray birlikte.
Ay vurdum vurdum bayağı vurdum. yetmiş üç vurmuşum.
Bayağı vurmuşsun abi. Adamın yüz yirmi canı var, haberin olsun da.
Tamam oğlum işte yarısında sen vur, Allah Allah. Her şeyi devletten bekleme ya.
Abi baba baba. Bir dakika Kambora. Bekle bekle bekle. Geçtim.
Ay canı bir, canı bir Vural abi.
Ayıkladım bir tanesini.
Bekle bekle. Kambora yap, biraz Kambora yap. Canı yok, canı yok. Bizim base'te canı yok. Canı bir. Canı bir.
Oo, Rea kaç canı var lan?
Ay headshot dedi. Helal sana be.
Aldım aldım bunu. Aldım bunu. Uç.
Carl sağda sağda.
A V M serbest değil mi?
Aa. Karol içeri gir.
Hayır hayır, A V M alma. A V M alma.
Tamam oğlum, A R V S satıyor.
Gel. Ay! Bu nedir be?
Canı az Vural abinin.
Geldim geldim geldim. Aldım onu.
Helal oğlum.
Ah be.
Mermim kalmadı lan. Dur şuradan mermi.
Reha abi duvarla ilişkiye girdi abi.
Burada önümde.
Duvar çıkıyor.
Ay Reyhan'ın canı yok. Reyhan'ın üflesen ölecek, üflesen.
Ben bir ölüyüm. Ben bir ölüyüm.
Aldım bunu. Tamam, diğeri diğeri ka e, Kambora. Bekle. Geldim.
Oğlum ne yapıyor bu ya? O hile mi lan bu? Koray. Aa önce ben vuruyorum yine alamıyorum Koray'a. Bugün ne bu böyle? Sol, sağ, solda da var.
Koray ikisi de önümde.
Sağda solda. Çapraz ateş.
Hayır
Mermim çok az
Carl.
gel.
kaldı.
Vurdum vurdum onu, vurdum onu, vurdum.
Ya.
Canı yok, canı yok, canı yok.
Aldım aldım, helal sana.
Ya Vural abi darlaması alacaktım ya.
Takım oyunu ha. Geliyor biri. Helal sana. Helal be.
Yürü be.
Ne yapıyorsun?
Dur dur gaza geldim dur.
Ölsene abi.
Beni rastlıyor.
Ya o.
Hayır aşağıdır aşağıdır aşağıdır.
Helal oğlum sana.
Aa! Ya.
Vural abinin canı yok, canı yok. Solda solda.
Ya ya
Koray solda.
Abi can bas, can bas.
oğlum yalan yalan yalan.
Sakın sakın verme, sakın verme, sakın verme. Bekle.
Yalan yalan.
Canı yok, canı yok, canı yok. Ha?
Ya arkamdan gelmiş. Arkamdan gelmiş Koray burada.
Verme verme, geldim geldim geldim.
Benim önüm. Canı yok. Headshot.
Helal helal.
Çok headshot, çok headshot. Pusuyor pusuyor. Gördüm gördüm. Kenara atla. <laughs> Ölü taklidi yapıyor orada içeri.
Aa, burada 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 burada. Vurdum vurdum vurdum. Arkamda arkamdan sıkıyor biri. Geldim geldim.
Ey.
Tamam.
Ya.
Tamam.
Ya.
Oy canı yok, vallahi canı yok, vallahi canı yok. Vallahi canı yok. Bir canı var, bir canı var, bir canı var.
Tamam.
Geldim, geldim, geldim. Birbirimizin kıçını korursak abi kazanırız.
Oy kötü çıktım. Carl sağım var bir tane. Solun da varmış Carl. Oğlum biraz var
Koray geldi.
Bir, tam.
ya.
Ne? <chuckles> Geldim.
Burada burada burada.
Aa canı yok, canı yok, vur vur. Aa
Öl öl.
Aga be.
çık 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 çık. Vallahi vurdum, ikisini de vurdum.
Tamam. Geldim backup'ındayım.
Tamam sen orada dur.
Tepkim.
Orada dur.
Ben kolumu değiştireyim oğlum, niye buradayız?
Vurdum iki tane.
Vural abinin canı çok az.
Canım çok az mı? Uydurma lan. Ya kayamadım ya.
Koray canı çok az.
Karıl!
Evet.
Bir şey yap.
Abi ben de çok vurdum.
Carl bir şey yap.
Tamam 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 tamam. tamam. Önüm önüm önüm.
Adamı geliyor.
Lan lan diğer taraf, diğer taraf abi.
Arkamız.
Base. Ya lanet gelsin sana ya. Tamam aldım bunu, aldım bunu.
Ya.
Ay ekranın içine giriyordum. Burada burada.
Oğlum ooo.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Koray sağda.
Abi yok, sağlı sol ya.
Helal.
Bekle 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 bekle.
Koray öldü.
Gösterme.
Ay headshot headshot vurdum.
Daha görünüyor muydum?
Helal helal. Görünüyor.
Oğlum bende altı x takılı, ne alaka bilmiyorum.
Kambur.
Aa! Sol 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 sol. Neyse ben başlıyorum artık. Yeminimi bozdum.
Maç bitti abi, nereye başlıyor?
Başladım, bir gitti. Canı yok, canı yok, canı yok. Vurdun onu, vurdun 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 vurdun. Pusuyor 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 pusuyor.
Canı az
Çok
Vurdum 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 vurdum.
ya.
korkuyor, çok korkuyor, helal.
Heh.
Çok korkuyorum.
<laughs> Ha, önüm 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 önüm.
Vurdum bunu. Heh.
Carl. Carl ben bunu vuramıyorum. Counter'ım denk geldi anasını.
Canı çok az, canı
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Carl bana gel, bana koş, bana koş.
Geldim.
Tamam.
Öl artık öl ya. yüz dört vurmuşum.
Bekle abi. Bekle, can basıyorum, bekle.
Sıkıntı yok oğlum, sakin ol lan.
Oğlum heyecanlanma lan.
Dikkat et. Aa, sola, en sola geçti, en sola geçti bir.
Bekle, çıkma oradan.
Diğeri de sola doğru gidiyor.
Abi ikisi de sol.
İkisi de ikisi sol. Teksin, bekle.
Ya uf.
Helal oğlum sana.
yetmiş beş vurmuşum helal.
Canı yok, canı yok, canı yok. Vallahi canı yok.
Tamam o da gitti.
Ay headshot attım.
Diyorum.
Önüm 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 önüm. Gel önüme.
Geldim.
Bak önümde, kutuda kutuda.
Reha gitme, Reha gitme. Gitme gitme.
Kıçına vurdum, kıçına.
Ay yüz
Helal.
Vurdum, bekle bekle.
vurmuşum.
Bekle, can can da olsun, bekle, gösterme gösterme. Sıkın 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 sıkın, hayır hayır.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sıkın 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 sıkın, hayır.
Rahat ol lan.
Aga ne oluyor sana aga?
Reha gösterme ya.
Kanka ilerideydim zaten.
Al işte.
Aa vurdum, gösterme gösterme gösterme.
Ay.
Gösterme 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 gösterme.
Nerede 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 Carl nerede?
Bu önümde önümde önümde. Hayır hayır, sakın sakın. Bekle bekle bekle. Solda solda, biri solda.
Sen ağzını sıçayım çocuk, düzgün info ver ya.
Biri solda. Biraz biraz sol sol sol. Sol.
Gördüm, solu gördüm, bir dakika.
Koray gitme, Koray gitme.
Gitme gitme gitme. Bekle.
Canım az.
Aldım, gel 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 gel.
Karıl ikisi de bu tarafta oğlum, bir şey yap, ne yapıyorsun orada ya? Vurdum bayağı şeye Koray'a.
Vurdum.
Aldım.
Al tamam tamam.
Canaz helal.
Dur geride dur, geride dur.
Aldım aldım.
Gitme gitme gitme.
Karıl bir şey yap.
Bekle bekle dur.
Biz kazanıyoruz. <chuckles>
Hayır biz kazanıyoruz.
Biz
Victory yazacak.
Nasıl?
kazanıyoruz.
Bizde bir dakika.
Kim kazanıyor oğlum? Kimse
Biz.
Tamam gösterme gösterme sakın gösterme.
kazanmıyor, beraber oluyor. on saniye. Lan ne gösterme, maç bitti.
Hayır hayır hayır. Lan ya abi hayır hayır.
Ağzına çift sağ. Al işte al. on saniye.
Bekle gösterme.
Çıkıyorum ben.
Hayır hayır hayır.
Lan ne maç bitti.
Lan ya abi hayır hayır.
Ağzına çift sağ. Al işte al. Bak
Aldım
Ya of
taktik.
aldım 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 aldım.
ya.
Helal be.
Ya.
Lan ağzına tükürdüm karılı.
Kill'e bak ya.
Ya ya Reha abi.
Ben sana diyorum ki on beş saniye kaldı, sen gösterme diyorsun, bekle diyorsun. Neyi bekleyeyim? Madem sağa bakıyorsan Koray nasıl geçip beni vuruyor? Ya ben bu karılın ağzına sıçayım ya.
Evet arkadaşlar ekipten atılıyor. <laughs> Ay şaka şaka.
Ya karıl mal gibisin kanka ya.
Evet Vural abi bana kızıyor.
Batuhan eyvallah.
Ekipten atıldım diye başlık yazacağım abi.
Ne kadar komik.
Dostlar videomuz buraya kadardı. Ee, gene Vural abi bana bağırdı. Abi ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani gerçekten sana yazıklar olsun, bok gibi oynadığını düşünüyorum. yirmi kilo aldın ama yani taktiksel anlamda çok kötüydün. İnşallah bir daha seninle aynı takımda olmam.
Evet. İneşe amin diyorum.
Amin.
Hoşça kalın, görüşürüz.